Özellikle değineceğim bu konuya. 14 yeni araçla takviye ettik. Bir ara billboardlara bir ifade yazdım. 14 tane yeni araç kazandırdık diye. Bazıları çıktılar. Dediler ki bekliyorlar zaten böyle hazırda. Ben bildiğimi yaparım. 14 tane araç. Çok biliyorlardıysa bu zat-ı muhteremler bu 14 aracı kiralayıp kazandırsalardı. Biz 14 aracı, ki bana hiç kimse çöp aracı aldıramaz. Ben çöpe vereceğim aracın parasını iş makinesine veririm, kamyona veririm, çöp aracına vermem. Çöp aracı kiralamak daha az maliyetli. Ben o işe bakıyorum. Hiç kimse başka bir şeye çekmesin. Ben Recep Yazıcıoğlu'nun oğluyum böyle. Başka yerlere çekmeyin. 14 tane aracı Tokat Belediyesi'ne kazandırdık. Sayısını arttıracağız. Teknolojiyle iç içe Tokat Belediyesi'ne kazandırılmış 14 temiz araç.